Ünye Belediye'miz evlendirme memurluğuna yazılı olarak müracaatta bulundunuz. Kayıtlarınızın incelenmesi sonucu evliliğinize engel herhangi bir durumun olmadığı anlaşıldı. Şimdi de çok değerli konuklarımızın ve kıymetli şahitlerimizin huzurunda evlenme isteklerinizi sözlü olarak beyan edeceksiniz. Nikah akdinizi imza altına almış olacağız. Hiç kimsenin etkisinde kalmadan kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz de aynı şekilde hiç kimsenin etkisinde kalmadan kendi özgür iradenizle Fatma Kurtoğlu hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Ben de Medeni Kanun'un ve Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı Bey'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak huzurlarınızda Fatma ve Beytullah çiftimizi karı koca ilan ediyorum, eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Efendim hayırlı olsun, mutlu olun, mutlu kalın, hayırlı günler diliyorum efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.